Kadın, karşısında resim satan çocuğun küçük kardeşine inanılmaz benzemesine şok olmuştu. Küçük komutana çocukken neredeyse tıpatıp aynıydı. Çocuğun annesini tedavi ettirmek için acil paraya ihtiyacı olduğunu görünce, ona acıyarak hiç tereddüt etmeden resmi satın aldı. Fakat eve dönüp resmi açtığında, çizim tarzının kardeşinin sakladığı bir esere tamamen benzer olduğunu keşfetti. Hemen genç komutana koştu. Kardeşi ise tek bakışta hemen tanımıştı. Bu tarz, yıllardır aradığı kadının tarzıyla aynıydı. Resmi çizen kişinin sadece dokuz yaşında bir çocuk olduğunu duyunca, genç komutan şüphelenmeye başladı. Bu çocuk onun oğlu olabilirdi. on yıl önce ağır yaralandığında bir çiftçi kızı tarafından kurtarılmıştı. Genç kız onu saman kulübesine saklamış. Bir ay boyunca bakmıştı. Her gün birlikte vakit geçirdiler ve kısa sürede birbirlerine aşık oldular. Ama dışarıdaki karışık durum nedeniyle genç adam kimliğini ona söyleyemedi. Her şey düzeldiğinde geri döneceğine söz verdi. Fakat askeri gücünü geri kazanıp onu aramaya döndüğünde kız çoktan iz bırakmadan kaybolmuştu. Genç adam bilmiyordu ki kızın babası onu altmış yaşındaki zengin bir tüccara satmıştı. Üstelik evlenmeden hamile kaldığı için bir erkek çocuk doğurmuş ve köşkte hizmetçi olarak yaşamaya mahkum olmuştu. Neyse ki çocuk Çin mürekkebiyle resim yapmada olağanüstü bir yetenek miras almıştı. Tüccar çocuğun resimleri sayesinde büyük servet kazandı ve hatta kendi oğlunu dahi çocuk olarak gösterdi. Bu sayede anne ve çocuk hayatta kalabildi. Bir gün annesinin ölüm döşeğinde olduğunu görünce ve tüccarın tedavi etmeyi reddettiğini duyunca çocuk zincirlerini kırdı ve kendi çizdiği bir resmi alıp kaçtı. Tek amacı onu satıp ilaç almaktı. İşte böylece hikayenin başındaki sahne yaşandı. Ama ilaç almayı başardığında köşkün muhafızları onu yakaladı. Çocuk tekrar kulübeye hapsedildi. Anne ve çocuk cezalandırılmak üzereyken her şeyi durduran bir haber geldi. Kuzeybatı'nın korkunç kralı çocuğun yeteneğini duymuştu ve köşke doğru yoldaydı. Tüccar anne ile çocuğu geçici olarak serbest bıraktı. Ama annesini kurtarmak için çaresiz kalan çocuk kulübeden sessizce tekrar kaçtı. Tam o anda oğlunu bulmaya gelen genç komutanla yüz yüze çarpıştı. Tüccar çocuğun hemen tekrar hapsedilmesini emretti. Küçük çocuk dizlerinin üzerine çöküp alnını yere vurdu. Hiç değilse annesi için bir doktor çağırmalarını yalvardı. Bunu gören genç komutan neden bir çocuğa böyle davrandıklarını sordu. Tüccar gözünü bile kırpmadan yalan söyledi. Çocuğun bir hizmetçinin oğlu olduğunu ve hırsızlık yaptığını, bu yüzden cezalandırıldığını söyledi ve kendi kendine kaçtığını ekledi. Sonra onu tekrar sürüklemelerini emretti. Ama çekiştirildiği sırada çocuğun yeşim kolyesi yere düştü. Bunu gören genç komutan adeta dondu kaldı. Bu kolye, sevdiği kadına verdiğiyle aynıydı. Üstelik kendi kolyesi de kaybolmuştu. Karanlık bir ifadeyle yeşimi eline aldı. Bunu nereden buldun? Tüccar soğuk soğuk terleyerek dedi ki, bu çalıntı bir eşya, efendim. Az önce onu iterken almış olmalı. Bu benim, babamın hediyesi, onu geri ver.